Merhabalar. Akzambak üzerinden almış olduğunuz tırnakları 2 ay kasada beklettiğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi üzerlerine mini yavrular oluşturuyor. Bu yavruları daha sonra toprakla buluşturuyoruz. Ve üzerine hafifçe kapatıyoruz. Şu yan tarafta gördüğünüz gibi hafiften kapatıyoruz. Ve bu çimlenip fide haline geliyor arkadaşlar. Bunlar 3. yılından itibaren ihracata gidiyor arkadaşlar. Biz sizlere Çukurova Agro firması olarak alım garantisi veriyoruz ve yetiştiriciliğinde teknik destek veriyoruz. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Merhabalar. Akzambak üzerinden almış olduğunuz tırnakları 2 ay kasada beklettiğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi üzerlerine mini yavrular oluşturuyor. Bu yavruları daha sonra toprakla buluşturuyoruz. Ve üzerine hafifçe kapatıyoruz. Şu yan tarafta gördüğünüz gibi hafiften kapatıyoruz. Ve bu çimlenip fide haline geliyor arkadaşlar. Bunlar 3. yılından itibaren ihracata gidiyor arkadaşlar. Biz sizlere Çukurova Agro firması olarak alım garantisi veriyoruz ve yetiştiriciliğinde teknik destek veriyoruz. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz.